Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hızlı bir şekilde nasıl kilo verebilirsiniz, onunla ilgili detoks suyu tarifi vereceğim. 3 malzememiz var detoks suyumuzda. Bir hafta düzenli kullandığınız zaman bu detoks suyunu 3 ile 5 kilo arasında kilo verdiriyor. Düzenli kullanmanız gerekiyor. Tarifi gece yatmadan önce hazırlarsanız eğer sabah kalktığınızda hazır olmuş olacaktır. Gün içerisinde tüketmeniz gerekiyor. Kesinlikle her gün uygulamanız gerekiyor ki faydasını görebilirsiniz. Keten tohumu bildiğiniz gibi birçok şeye faydalı bir besinimiz ve içerisinde yüksek derece omega 3 asiti barındırdığı için hızlı bir şekilde kilo vermemizi sağlıyor. Göbek bölgesi, basen bölgesindeki kilolarımızı ne yaparsak yapalım veremiyoruz diyorsanız eğer keten tohumuyla hızlı bir şekilde kilo verebilirsiniz. Keten tohumu ayrıyeten yüksek derecede tokluk hissi hissettirdiği için yemek yeme ihtiyacı duymayacaksınız. Yemek yemek istediğiniz zaman fazla yemek yemeyeceksiniz. Ekmek türü, unlu mamuller, bunların hiçbirisine ihtiyaç duymayacaksınız. Gerçekten de yüksek derecede tokluk hissi veriyor. O yüzden sabah akşamdan hazırlamış olduğumuz detoks suyunu sabah kalkıp içmeye başladığımız zaman öğünlerimizde, yemek öğünlerimizde yemek yemek gibi bir isteğimiz olmayacak. Tabii ki yine de yemeğimizi yiyeceğiz ama ekmekti, tatlı türü, bu tür besinlere ihtiyaç duymayacağız. Tarifimizde yarım limon kullanıyoruz. Yarım limonun suyunu tamamını sıkıyoruz. Diğer yarısını da dilimler halinde tekrar detoks suyumuzun içerisine ekleyeceğiz. Limonda da yüksek derecede asit olduğu için asit hızlı bir şekilde yağ yakmamızı sağlıyor. O yüzden yarım limon kullanıyoruz. Her gece yatmadan önce detoks suyumuzu hazırlarsak gün içerisinde hazır olmuş olur. Evet. Bir şişe maden suyumuzu limonun üzerine ekliyoruz. Ve daha önceden hazırlamış olduğumuz, direkt suyun içerisine keten tohumlarını atmıyoruz. Asit ve limon jelleşmesini etkileyebilir. Yani hızlı bir şekilde jellenme olmaz. O yüzden bir bardağın içerisine bir tatlı kaşığı keten tohumunu koyup içerisine üzerine geçecek kadar ılık su eklersek daha hızlı jellenme oluyor ve daha çok etkisini göstermiş oluyor keten tohumu. Bu şekilde keten tohumumuzu suyla birlikte detoks suyumuzun içerisine ekliyoruz.
Güzelce karıştırdıktan sonra içme suyundan sürahimizi dolduracak kadar ekliyorum üzerine. Evet. Bu şekilde detoks suyu hazır. Bir ay bu vermiş olduğum tarifi uygularsanız vermek istediğiniz kiloyu hızlı bir şekilde verebilirsiniz. Evet. Kalan yarım limonumu dışını daha önceden yıkadım. İnce dilimler halinde kesiyorum. Tekrar detoks suyumun içerisine limonlarımı da ekliyorum. İsterseniz taze nane yaprakları da ekleyebilirsiniz. Bu tarife başlamadan önce tartılıp kilonuza bakın. Daha sonra bu tarifi kullandıktan sonra tekrar kilonuza bakarsanız ne kadar faydalı olduğunu göreceksiniz. Bu kadar basit. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İyi günler.